2019 1.5 dizel otomatik Clio icon paket. 90 beygirlik bir araba. Bu aracı Ankara'dan aldık getirdik. Uzun yol deneyimimiz de oldu arabada. Herkesin söylediği nedir bu araba için? Öncelikle ilk söyledikleri araba yakmıyor. Yani yakıt yok arabada. Çok az yakıyor. Doğru mudur? Yani ben Ankara'dan geldim. Gerçekten de diğer kullandığımız arabalara göre yakıt 10 numara. Yani neredeyse hiç yakmıyor diyebilirim ben.
Aynen öyle. Yakıt en son 1000 kilometrede 350 liralık yakıt almıştı. En son. Yakıtı da dizeli 6 lira 80 kuruştan aldık. Ona göre hesaplayabiliriz.
Yani piyasadaki birçok arabadan çok çok az yakıyor diyebiliriz. Dizel otomatik olarak, uygun fiyatlı bir araba olarak. Yani 2019 model sonuçta 50.000 kilometrede bu araba. Servis bakımlı. Fiyatına göre alınabilecek en iyi arabalardan biri. Bayanlar daha çok tercih ediyor. Hani erkekler için biraz küçük kaçıyor sanki bu araba.
Biraz değil, bayağı bir küçük diyebilirim bu konuda.
Yani bir erkek kullanacaksa biraz küçük kaçıyor yani ama bayanlar için ideal bir araba. Aile kullanır mı? Aile de kullanabilir. Hani karı koca bir çocuk varsa kullanılabilir. Olur. Ama onun haricinde çok bagaj eşyanız, cartınız, cürtünüz varsa araba dar yani. Bunu da söylemek gerek.
Arkaya 4 kişinin, yani hani normal bir sedan arabada 4 tane zayıf bir insan oturabilir. Ancak buna oturması imkansız. 3 kişi bile zorlayabilir şartlar.
Şimdi ben bu araçla Ankara'dan geldim, uzun yoldan. Uzun yolda arabanın gidişinde kesinlikle hiçbir sıkıntı yok. 90 beygir gayet güzel gidiyor. Zaten otomatik vites EDC. Vites geçişleri falan sıkıntılı diyen arkadaşlar var. Ya sonuçta EDC'nin normal vitesi böyle yani. Hani DSG gibi değil ama yine de sonuçta otomatik vites, geçişler falan güzel. Bir sıkıntısı yok. Sence?
Vites geçişleriyle alakalı bir sıkıntısı yok bence aracın. Onun haricinde gece daha fazla kullanma deneyimim oldu. O yüzden bazı eksik noktaları var ve artı noktaları var. Bunları belirtebilirim. Eksik noktaları dersek direksiyondaki şu tuşları gece kullanmanız imkansız çünkü lamba desteği yok. Yani görünmüyor tuşlar. Onun haricinde farlar çok güzel. LED far olması, aydınlatması vesaire çok güzel.
Zaten bu icon pakette led far geliyor. Yani bu led far birçok arabadaki led fardan bile iyi diyebiliriz. Farlar gayet iyi. Güzel aydınlatıyor yani.
Ekrandan bahsedecek olursak biraz. Hız göstergesi sadece dijital var. Yani hep alıştığım için mi bilmiyorum artık ama hep sağ tarafa gözüm kaçıyor. Hani hızı göstermesi için bir normal bir ibre arıyor insan ama öyle bir şey yok. Burada ortalama yakıt tüketimi vesaire her şeyi gösteriyor. Zaten diğer yol bilgisayarlarıyla aynı, ancak buradaki farklı bir özellik var. Çok güzel bir özellik. Tüketilen yakıtı gösteriyor. Şöyle gösterebilirim. Tüketilen yakıt mesela şu anda 22.7 litre. Böyle bir özelliği var, bence çok güzel. Bunun haricinde start stop destekli bir araç. Yani çok çabuk devreye giriyor start stop. Belki de akü yeni olduğu için olabilir ama bilmiyorum. Yani diğer araçlara göre bence çok çabuk devreye giriyor.
Şu en benim yani gıcık aldığım şeyi şu hız sabitlemenin şurada olması aşağıda.
Aynen.
Yani bunu bakmadan ayarlayamıyorsunuz. Bakınca da yoldayken yani buna bakmak da sıkıntı. Bakmadan da ayar yapamıyorsunuz. O sıkıntı.
Onun haricinde orada bir de Eco modu var. Eco moddan bahsediyor. Yalnız Eco modu yani uzun yolda ben kullanmak istedim. Hani bir faydası olur mu? Ben olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Anlık yakıt tüketiminde hiçbir faydası olmadı. Hiçbir değişiklik yapmadı. Ama onun yanında klimayı kapatıyor. Belli bir süreden sonra. Artık bilemiyorum yani soğutmuyor klima. O yüzden ben kapalı kullanıyorum.
Şimdi bu arabada bir de şey var. Bilmiyorum, çoğu arkadaş bunu bilmiyor. Hani normalde bunda anahtar sokma yeri var ama bu anahtarsız çalışıyor zaten bu araba. Bu anahtarı buraya sokmaya gerek yok yani. <laughs> Anahtarsız giriş, çalıştırma, çıkış. Çıktığınızda, uzaklaştığınızda otomatik olarak kendi zaten kilitliyor kapıları falan. Cebinizde kalması yeterli yani anahtarın. Bunu buraya sokmanıza gerek yok.
Onun haricinde sport modu yok mesela. Olabilirdi belki. Ama normal manuel kullanım ve ileri ve geri normal otomatik vites şeklinde var yani.
Şimdi bu araba 2019 model, 50.000 kilometrede ama aşırı derecede bence trim sesi var arabada. Yani hemen hemen her tarafından, özellikle şuradan trim sesleri yani çoğu yerden geliyor. 2019 model araba ve 7. ay çıkışlı. Yani bilmiyorum, bu kadar çabuk böyle trim sesi gelmesi ilginç arabada.
Malzeme kalitesinden de belki.
Ekrana gelecek olursak ben bu telefonumu ilk Bluetooth'la bağlamakta zorlandım bu arabada.
Ben yolda giderken 3 saniyede bağladım, bilmiyorum sen zorlandın.
<laughs> Ben zorlandım yani, bağlayamadım.
<laughs>
Bu kendisi kapıları otomatik kilitlemiyor herhalde.
Evet, o özel yani
Yani normalde belli bir süre gittikten sonra otomatik kilitlenmesini bekleriz, icon paket.
yok artık devrede.
Ha, şu an kilitliyor mu?
Alabiliyor, evet. Buna basılı tutunca oluyor.
Ha, oluyormuş. Tamam arkadaşlar, oluyormuş o.
Navigasyon yok. Bu yani normalde icon paketlerin bazılarında var. Onun haricinde evet aynen şöyle gösterebiliriz.
Opsiyon geliyor navigasyon. Bu araçta yok.
USB girişi, AUX, Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz. Radyo, normal medya. Bir de şu normal Eco moddan bahsediyor. Ekranı biraz daha gösterebilirsin.
Şimdi özellik olarak bu araba dolu diyebiliriz. Yani icon paket baya baya dolu ama şu el freni olmamış yani. Bir elektrikli el freni de iyi olurdu bu arabaya.
Aynen öyle.
Yol tutuş olarak yani ben 140'la falan uzun yolda geldim. Gayet de güzel geliyor araba. Yol tutuş olarak da bir sıkıntısını görmedim yani, güzel. Hani 140'la falan gittiğinizde bile çok ani direksiyon tepkileri yapmazsanız sizi yolda gayet güzel tutuyor araba. Bir sıkıntı yok. Yol sesi dersek ama yol sesi yani içeride fırtınalar kopuyor diyebilir miyiz?
Yol sesi dersek.
Diyebiliriz bence yani. Çok yol sesi alıyor.
Aynen öyle.
Hani bundan önce kullandığımız birçok araç oldu. Kıyaslayacak olursak örnek mesela Egea ile nasıldı?
Tabii ki Egea yani.
Yani Egea bile daha iyiydi değil mi? Yol sesi olarak alma konusunda 2019'du ama yani yol sesi bu kadar almıyordu.
Tabii ki daha iyi. O da 2019'da mesela ama o da
Bu araç çok yol sesi alıyor. Ama ben arabanın motorunu beğendim. Yani 90 beygir bu arabayı gayet güzel götürüyor. Hani sollamaya falan çıkmak istediğinizde, basalım gidelim dediğinizde falan araba gayet iyi gidiyor yani.
aynen öyle. O hissiyatı.
Hiç şey yapmıyor.
Yani buradaki sport modun olmayışını bir eksiklik olarak görmedim ben.
Sıkıntısız.
Hani şey olarak sadece bir sport mod yok ama gaza bastığınız zaman normal sizin tepkinize göre araçta gaz tepkisi, devir tepkisi verebiliyor yani.
Bir de şu kol dayama çok gıcığıma gitti benim. Bu nedir abi ya? Yani sanki bunu koltuğun yanına sonradan takmışsın gibi. Böyle kol dayama olmaz yani. Sence?
Bence de alt tarafını kullanmak amacıyla yapmışlar ama
Bu nedir abi ya? Yani bunun altı boş. Şu hani dışarıdan 100 liraya bir kol dayama alırsınız da koltuğa sabitlersiniz ya vidayla. Bildiğiniz o şekil yapılmış. Hatta ben ilk başta bunu sonradan mı taktılar diye düşündüm yani. Ama orijinali böyle. Bence bu hiç yakışmamış yani arabaya.
Aynen, bana hiç güven vermiyor. Otururken mesela üzerine biraz yük vermek istemiyorum.
Arabanın kullanışı nasıl, rahat mı sence?
Bence kullanışı rahat gayet. Bir sıkıntısı yok.
Yani yeni araba olduğu belli. Ben onu hissediyorum. Hani vitesi falan atarken de mesela çok yumuşak. Vitesi atması falan çok yumuşak. Arabayı kullanması, direksiyon hissiyatı falan güzel yani, rahat bir araba. Hani tam yine bayan arabasına denk geliyor bu.
Aynen öyle. Yani direksiyonun sertliği, yumuşaklığı konusuna gelecek olursak bence gayet yumuşak. Hani en son <laughs> Egea'ya kullandık yine ama tabii onun kadar bir yumuşaklık.
Egea'da da City Mod vardı yalnız yani.
Aynen. Tabii ki onun kadar yumuşak değil ama gerçekten de ideal yumuşaklığa sahip bence.
Şu aynada şey yok herhalde. Bunu otomatik değil ya.
Otomatik değil.
Bu icon paket yani.
Normal.
Bu arabada da bunu yapın artık yani. Bu nedir abi?
LED aydınlatma var.
Olmaz. LED aydınlatma var tabii. <laughs> LED aydınlatma. Malzeme kalitesi yani koltukları falan yarı deri kumaş yapmışlar. Koltuklar gayet güzel ama bence kumaş kısmı çok dandik. Tamam deri kısmı güzel ama kumaş kısmı sanki şimdiden eskimiş gibi yani arabanın. Genel anlamda malzeme kalitesi nasıl?
Malzeme kalitesi orta derecede diyebiliriz bunun için. Yani bence iyi bir malzeme kullandıklarını düşünmüyorum.
Bence de yani hemen hemen her taraf sert plastik. Kapılar falan çok dandik duruyor. Arabada özellik olarak araç dıştan yakışıklı. Şimdi bu özelliği görüyorsunuz bak. Anahtar cebimizde kendi kendine kapanıyor.
Farlardan başlayalım bence.
Farlar. Full LED farlar. Çok güzel. Farlar 10 numara bence. Gece görüşü falan da 10 numara.
Evet, şöyle gösterebiliriz farları.
Anahtardan da yanıyor farlar bu arada.
Aynen.
Yakabiliyorsunuz. Araç yakışıklı yani. Kırmızı rengi daha güzel ama.
Dönüşe duyarlı sis farları var. Onun haricinde katlanan ayna vesaire. Zaten kapı kolu, arka kapı kolu bu şekilde. Her zamanki Clio'nun normal hali.
Arkası da led.
Arka tarafta şu şekilde lambalar. Bence içini gösterelim. Sağ ve sol ön kapılarda düğme var. Anahtar cebinizde olması yeterli bunun için. Düğmeye basmanız gerekiyor.
Şu çocuk kilidi mevzusunu da göstersene.
Evet, bu güzel bir özellik. Burada düğmenin olması. Direkt oradan kilitleyip istediğiniz zaman kilitleyip açabiliyorsunuz. Arka taraf küçük zaten, bu küçüklüğünden bahsetmiştik. Araba normal zaten küçük yani. Bagaja gelecek olursak.
Bagaj da bu şekilde. Leon'un bagajından küçük. Bunu şey yapabiliriz.
Leon'un bagajından küçük ama B sınıfı bu.
Kıyas.
Leon C sınıfı yani. Bunu da göz ardı etmeyelim.
Aynen. Yine yedek lastiği alt tarafta. Onun haricinde.
Çok zormuş çıkarması.
Aynen. Lastikçi bile.
Lastik jant nasıl?
Lastik jant. Tabii ki güzel. Jantlar güzel. Lastikler hayır, oradan açılabiliyor.
İçeriden mi açılıyor yoksa direkt açılıyor mu? Direkt açılıyor.
Aynen. Motor kaputunda da amortisör var bu şey. Onu da gösterebiliriz. O güzel bir özellik.